Mert'cim kardeşim merhaba. Bu videoyu senin için çekiyorum ben. İlk test videom. İlk senin izle istedim. Düşün, eşimi bile atmadım yani. Telefonun kamerasıyla şu an görüntü çekiyorum. Bilgisayarın ekranıyla da screen record yapıyorum. Tırım Ford F-Max. Direksiyon sesi malum. Hoş G20. Biraz karanlık olduğu için, gece saati olduğu için <clears throat> tam tırın rengi belli olmuyor ama Nazım Zeki Uysal'ın tırıyla aynı yaptım. Bir önünde plakalıklarım var. Kurtoğlu Seko. Kardeşim şu an bu videoyu belki gülerek izleyeceksin ama çok kısa bir video çekeceğim hemen senin için. Yükümün rotası belli. Şu an yaban memleketi ismi olduğu için tam çıkartamıyorum. Bu arada tırı istop ettiriyoruz. O ayrı mesele. Acemi şoförü abi, yapacak bir şey yok. Şu an 4 oldu, daha yaprak kıpırdamıyor hacı abi. Yoruluyorsunuz, dinlenmek için bir park yerine gidiyorsunuz. Düşün yani halini. İlk park yerine kadar videoyu kaydetmem amacım. Söylediğim gibi senin için çekiyorum bu videoyu. Bak tepedeki adamın poşeti var. Düşün, o kadar acemiyim. Arada bir görüntü donabilir. Benden değil, oyundan kaynaklı. Aynı anda şu an ekran kaydı yaptığı için bilgisayar biraz zorlanıyor. Ucundan değil. Olmazsa olmazımız çayımız. Ay, kaptırıp gidiyoruz hacı.
Ben bugün belki bize gelebilme ihtimalinizi dahi düşünsem de bu videoyu çekip sana göndermek istedim. Evet, geldiğinizde direkt gösterebilirim ama şu an ilk defa keşfettiğim için ve ilk defa bu anı yakaladığım için ilk sana çekip göndereceğim. Şu an altı normal vitesinden gidiyor. Daha doğrusu şu an viteste 11. vites falan oldu yani. Normal 12 viteste. Ama şu an 6x6 kullanıyorum ben. Hala yoruluyorsun. İleride ne var? İleride bir şey var. Ama bu kayıt başarılı olursa mikrofonu falan da alacağım. Takacağım. Malum duymuşsundur, karantinadayım şu an. Bu karantina günlerini böyle değerlendireceğim. Kurtarmadı. Da 104 hasar verdim. Hadi tesiste daha çok var herhalde. Videoyu da fazla uzatmayalım.